Kuralsız Mutfak'tan herkese selamlar. Bugün ıspanaklı pide yaptım. Sizlerle paylaşmak istedim. Malzeme listem 4 bardak un var. Bardak ölçüm 200 ml. 1,5 su bardağından az fazla su kullandım. Ilık su. 2 yemek kaşığı tereyağı, 2 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 paket maya, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı şeker kullandım. Tereyağını erittim. İsterseniz ayçiçek yağı ile margarin de kullanabilirsiniz. Maya da yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz isterseniz. Yoğurma kabıma unu aldım. Ortasını açtım. İçine mayayı ve şekeri kattım. Tuzu unun üzerine serptim. Mayayla temas ettirmedim. Azar azar su ilave ederek yumuşak bir hamur yoğuracağım. Pide yapmak çok kolay. Çok da lezzetli oluyor evimizde. Denediğinizde hak vereceksiniz eminim. Hiç meşakkatli değil. Evet, biraz daha su kattım ben. Sanki biraz sert gibi hamur. Bu esnada yağları katacağım. Burada bir yemek kaşığı kadar da zeytinyağı katmıştım. Ben o kısmı çıkmamış kamerada. Yumuşacık bir hamur elde ettik. Üzerine temiz bir bez kapatıp mayalanmaya bırakıyorum. İç harcı hazırlayalım biz. Yarım kilo ıspanak, 3 tane yeşil biber, büyük bir kase kaşar peyniri, küçük bir kase küçük küçük doğranmış sucuk kullandım. Yarım çay bardağı kadar zeytinyağı, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, küçük bir tane de kuru soğan kullandım. Ispanakları ince ince kıyalım. Bir kaba alalım kıydığımız ıspanakları. Kap biraz geniş olursa rahat çalışırsınız. Çünkü üzerine tuz atıp ıspanaklarımızı ovacağız. Rahat karıştırmanız için kabınızın biraz geniş olması sizin açınızdan kolaylık olur. Hepsini kıydım.
1 tatlı kaşığı tuz vardı. Yarım tatlı kaşığına yakınını bunun üzerine serptim. Ispanakları ovacağım tuzla iyice. Suyunu alacağım ki hamurumuz yapışmasın hamurumuzda. Suyunu çok salıp hamur yapmasın pidemizi diye. Bilmiyorum yaptınız mı? Ispanağı pideye çok yakıştırıyorum ben. Çok güzel oluyor. Denemek isteyenlere şiddetle tavsiye ediyorum. Karıştırma kabımıza sıktığımız ıspanakları alalım. Küçük bir soğan vardı, kuru soğan. Onu ince ince kıyacağım. Kıydığım ıspanakları üzerine alacağım soğanı. Yeşil biberler de küçük küçük doğrayalım. Onu da harçla buluşturacağız çünkü. Kıydığımız soğan ve ıspanağın üzerine minik minik doğradığımız biberler de alacağız. Doğrama işlemimiz bitti. Karabiber vardı bir çay kaşığı, onu kattım. Az bir tuz kalmıştı. Bir çay kaşığına yakın onu kattım. Tuzla ovduğumuz için tuzunu kontrollü katalım. Küçük bir kase sucuk vardı. İsteğe bağlı tabii ki. İstediğiniz harç katabilirsiniz ıspanağın içine. Onu da kattım. Yarım çay bardağına yakın zeytinyağı vardı. Kattım, karıştırdım. Hazır iç harcımız. Kaşar peynirini üzerine serpeceğimiz için içine katmadım. Hamurumuz mayalanmış. Pideyi yapacağımız tezgahın üzerini unluyoruz. Hamurumuz yumuşak çünkü yapışır. Çok fazla yağ da yok içinde. Hamurun havasını alacağım. Sonra küçük bezeleri alacağım. Ben mandalina büyüklüğünde yapacağım pidelerin bezesini.
Hamur oldukça yumuşak. Görüyorsunuz. 9 tane beze çıktı benim yoğurduğum hamurdan. Şimdi pidelerimizi yapmaya geçebiliriz. Bir merdane yardımıyla ya da oklava yardımıyla açacağız pidelerimizi. Uzun açmamız gerekiyor pide yapmamız için. Bu kadar yeterli bence. Kattığımız ıspanaklı harçtan koydum içine bolca. Bu harç 9 bezeye tam geldi. Üzerine kaşar peyniri koydum. İsterseniz koymayabilirsiniz tabii ki. Damak tadınıza göre iç harcınızı hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde yakışıyor. Ispanağa peynir yakışıyor bence. Kenarlarını ortada birleştirdim. Uçlarını da kapatacağım. Hafif elimle iki ucundan tutarak çekiştireceğim birazcık daha evet uzasın diye bu şekilde yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine dizdim ben. Bütün pidelerimize aynı işlemi yapacağız. İsterseniz ıspanakları yumurta da kırıp katabilirsiniz üzerlerine. Peynir yerine. O da çok güzel oluyor, çok yakışıyor. Bir tepsisini hazırladım. Bir yumurta sarısı üzerine 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı koydum. Pidelerimiz yumuşak olsun üzerleri diye. Hem de daha parlak, daha güzel kızarıyorlar. Pide yapmanın püf noktası fırınımızın çok iyi ısınması. İyi ısınsın ki çok hızlı pişsin pidelerimiz kurumadan. Çünkü basit hamur, un, tuz, su onun için kurumasın diye 250 derece fırında 10 dakikada çok çabuk pişiyor çünkü. Tabii ki fırınınızı iyi tanımanız önemli burada. Dakikasına takılı kalmayın diyorum. Her zaman ya daha erken ya daha geç de pişirebilir. Fakat kurutmamaya dikkat etmemiz gerekiyor. Pideler çok hızlı pişer çünkü. Hızlı pişirmek gerekiyor pideleri. Pişti, çok güzel kızardı, mis gibi koktu.
Pidelerimiz tüketmeye hazır. Şu anda o kadar sıcak ki elim yanıyor. Size evet iç dokusunu göstermek istiyorum. Evet. Yapacakları şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Çok güzel görünüyor. İştah açıcı. Yayınımızı buraya kadar izlemişseniz kanalımıza abone olup beğen butonuna basmayı unutmayınız yayınımızın devamı için. Yeni tariflerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.